Ya?
Şöyle bir düşündüm.
Aynı şeye.
Hmm dedim. Ben bunu yapmalıyım. Ben bunu yapmalıyım dedim abi.
Ne lan? Yani şey olarak mı?
Yani işte neyi kısmı biraz sıkıntılı yani. Böyle ben bir şeyler yapmalıyım yani. Bizim bir çocuklarla birlikte olmamız lazım. Yani biz, bizim bir şeyler yapmamız lazım ya.
Allah Allah, hiç böyle kendimi öyle bir misyonda bunu görmedim ha.
Ben
Sen sen ben ben yapmalıyım da bari.
ben yapmalıyım ya.
Ha, biz deme yani. Ben ben siz değilim.
Abi ben. Ama bana yardım etmelisin abi.
Abicim ben gideceğim birkaç gün.
Benim başka elemanım yok.
Ha, elemanım.
Abi sen varsın.
Vay elemanım.
<laughs>
Abi e, para gönderdim iyi geldi ya. Sağ ol yani. Aklit aldım, pilot aldım. <laughs> O kadar geçti yani. Vay. Şimdi eleman olduk. Niye? Sivil hayata geldik çünkü.
Sivil hayata geldik abi. Gerçekler. Sen benim elemanım olabilmek için çok çabaladın. <laughs> Tebrik ederim.
Vallahi abi olarak mı? Abi olmam yetti yani, en büyük çaba.
Tabii o bizim yakın ilişkimize sağladı ama senin biraz yeteneklerin, senin tabii ki yani sen bence eee, yetenekli bir insansın.
Ha. Ee, pazarlama elemanı alıyor. Kendini geliştiriyor.
Gerçekten öylesin abi. Yani senin yeteneklerin var yani. Sen benim sistemime uyabildin. Anlatabiliyor muyum?
Demek ki çok böyle sistemin tırt bir sistemmiş ama ben bile uyduysam.
Abi yok, sen yetenekli bir adamsın.
Yani
Sen o zaman kendinin farkında değilsin. Zaten senin kendinin farkında olmaman benim biraz işime yarıyor. Yani o yüzden sen benim elemanımsın yani.
yani farkında olsam sen benim elemanım olacaksın.
Ha sen zaten e, tabii sen ben, ben sen o zaman biraz daha belki iş ortağı olabilirdik en fazla.
Bir, <laughs> bir şey söyleyeyim mi ama para kazanılmayan bir iş ya bu.
<laughs>
Pek ortak olmaya tercih etmiyorum yani. O yüzden sen öyle düşün yani.
E, tamam abi işte ama en azından ama sen para kazanamayan bir işte bile elemanımsın benim.
Aman Allah'ım.
<laughs> Bedava bir işte işte sana bir umut bile yetiyor abi.
Nereye düştük biz? Asgari ücret falan var mı? Vay o kadar yani.
Ya işte öyle bir adamsın sen.
Vay.
Ya.
Aşağı benim seni bu kaydını da seni de burada. Hayır sen beni elemanısın ya şimdi. E, iş yapıyor. Yapmıyorum lan seninle işmiş.
Hayır, bir şey söyleyeceğim ama sen
Siktir git lan.